Selamünaleyküm. İzmir'den selamlar. Bugün Astra H aracımızın triger değişimi ve sente ayarını ayrıntılı bir şekilde anlatmaya çalışacağız. Ben daha önceden üst kapak contasını değiştirdiğim için külbütör kapağını söktüm. Hem triger sentede gösterirken burası da lazım olacak. Eksantrik ayarını da göstereceğiz. Şimdi ilk önce tek civatayla hava filtresi haznesini sökeceğiz. MAF sensörünün soketi. Bunu aldık. Aracı kaldırdık. Sağ tekeri söktük. Altına takozumuzu koyduk. Motorun altına karterden çok hafif kriko ile destek verdik. Motor kulağını sökeceğiz. Trigger'e ulaşmak için motor kulağını alıyoruz. E14 tork lokmayla. Anahtarlar, kullandığım malzemeleri de söylemeye çalışıyorum ki arkadaşlar yapmak isteyen olursa. Motor takozumuzu motor kulağının bu motora bağlı olan bölümünü de alacağız. Yani çok basit, çok gözle büyütülmeyecek, çok büyütülmemesi gereken işler bunlar. Yani ne kadar kolay olduğunu göreceksiniz.
Şimdi en önce bak şurada V kayışının gergisi var. 19 lokmayla o gergiyi gevşetip V kayışını alacağız. Böyle yapınca V kayışını şuradan bu kadar. V kayışımız burada. Şimdi artık triger kapağını çıkaracağız. Bu vanosların kapağı. E10 tork lokma. Eksantrik dişlileri. Bizim araçlarda sorun çıkaran parçalardan bir tanesi. Benimkiler değişti. Yeni kendim değiştirdim. Çok sesli çalışıyordu motor. Hırıltı yapıyordu. Yakıt aşırıydı. Eksantrik dişlerini değiştirdik. Şimdi videoyu seyrettiğinizde hani eksantrik dişlerini de değiştirebilirsiniz yani. Hepsini göreceğiz şu anda. Trigerin işaretlerini göstereceğim. Alttan <clears throat> krank kasnağındaki işareti göreceğiz.
Şu kapakları, şu cıvataları hepsi söküyoruz. Şimdi V kayışının alttaki kasnağını da sökeceğiz. Ki trigger'e ulaşalım. Bu V kayışının kasnağı. V kayışının gergi bilyesini de sökeceğiz. V kayışı berk gergi bilyesini de aldık. Son kapağı da alalım. Bir kapağımız kaldı, şu kaldı. Evet. Kayışı gergi rulmanı burada da var. İki tane. Bu sabit rulman. Bu da gergi olan rulman. Vanoslar. Vanosların yağ kapakları. Vanos'un cıvataları asıl içinde. Vanoslarda kama yok. Vanosları direkt senteye ayarlayıp öyle sıkılıyor. Yani şimdi biraz sonra göreceğiz ayarını zaten. Alttan da bunu takayım şimdi. Şey için lazım olacak. Sente ayarını göstereceğiz. Şimdi sente ayarlarken ilk önce bu krank kasnağı, triger kayışının bağlı olduğu kasnak şu çizgiye, şu ok işaretiyle karşılaşacak.
Görüyoruz. Şu anda ok işaretli çizgiyle karşıda. Şu anda krankımız sentede. Bir de yukarıdan kontrol edeceğiz. Onu da göstereceğim. Şunlar eksantriğin bu uçları. Bunlar arka tarafa bakacak. Yani bir tur daha çevireceğiz aşağıya. Evet. Tamam. Şimdi yukarıya bakalım. Şu anda krank kasnağımız sentede. Şimdi tornavidayla göstereyim. Şimdi vanoslardaki işaretimiz şu işaretle şu işaret karşılıklı birbirini öpüşecek. Yani birbirini tamamlayacak. Paralel olacak. Egzoz tarafı bu. Burası emme tarafı. Şimdi az önce dediğim gibi bunlar da dışa bakacak. İlk baştakiler. Şimdi bu sente aparatımız. Yani triger değiştirmek için sente aparatı. Ya şimdi üst kapağı açmıyorsak sente aparatıyla çok basit triger değişimi. Yani maksimum yarım saat. Bu dişliyi böyle buraya yerleştiriyoruz. Bunu da buraya yerleştiriyoruz. Kilitliyoruz bunu. Neyse. Bunu kilitlediğimiz zaman bunu taktık farz edin. Şimdi buraya alyanı sokup bunu gevşetip trigeri al tak yenisini. Yani triger değişimi bu. Ama biz trigeri mesela şimdi buradaki triger sente ayarımızın bu çizgi burada karşılıyor diye alttaki crank işareti yerinde diye sente ayarımız doğru demek değil. Ben onu göstermek istiyorum asıl mesele. Mesela vanoslarda önce yamuk takılmıştır. Dedim ya vanoslarda kama olmadığı için arkadan yani asıl üst kapaktan başlayıp tam anlamıyla senteyi düzgün yapmak gerekiyor. Şimdi sente aparatımız için de eksantrik kitleme yaması var. Bunu kendinize yapabilirsiniz. Yani şuradan Eksantriğin arkasında şurada kanallar var. Bunu buraya geçiriyoruz. İşte bizim sıkıntımız şu anda bizim bu tam öpüşmüyor. Bunu tam düzelteceğim ben. Şimdi bizim eksantrik kitlememizin bu tarafı yani emme tarafı eksantriğimizin tam sentede değil. Ne kadar çizgiler birbirini karşılasa da burada çizgiler noktalar birbirini karşılıyor ama burada tam sentede olmadığı için vanosları söküp bunu yerine alıp ondan sonra vanos takacağım. Şimdi altı alyanla triger gerdirmesini gevşetiyoruz. Otomatik gerdirme bir yayla. Triger kayışını aldık. Benim eksantriğin egzoz tarafı normal yerinde. Emme eksantrik arkası girmediği için bu iş için bize 24 açık ağızlı şuraya girecek. Bakın. Yani ince bir anahtar olması lazım ki kalın burada çalışmıyor çünkü. İnce bir anahtar lazım. Eksantrik kitleme aparatımızı yerine yerleştirdik. Vanos'un yağ kapağını sökeceğim. Ben daha önce gevşettim. Uzun sürmesin diye. Zaten benimkini de bozmuşlar dişlerini. Anahtar girmiyor. T55. Arkadaşlar bunu sökerken 24 anahtarla tutuyoruz ki eksantrik kitleme aparatımız zarar görmesin diye. Yani yerinde kalsın, oynamasın diye. Yani bu kadar, bu işlemi yaptıktan sonra şu anda vanos değiştirmek işi bu kadar. Yani şu yani.
Vanosumuz böyle basit bir şekilde çıkar. Şimdi burada eksantrik keçelerimiz var. Yani dilersek bu işlemi bu kadar yaptıktan sonra bunlar değiştirilebilir. Benimki sağlam. Şimdi tam sentesinde vanosu yerine takacağım ben. Üst kapağımız şu anda sentede. Yağlı yerleri siliyorum. İşareti burada. Yani kullanmasak da olur ama aparat burada basit, kolaylık yani. Şimdi eksantrik kitlememiz tam yerinde. Aparatımız takılı. Vanoslar, çizgiler sentede. Yalnız yani takarken bu çizgi biraz aşağıdaymış gibi oluyor. Ama böyle. Yani şu anda üst eksantrik kitlememiz tam yerinde olunca buradaki çizgi çok önemli olmuyor artık. Ama birbirini karşılıyor, sorun yok. Alttaki crank dişimiz de yerinde. Şimdi vanosumuzu sabitleyeceğiz. Dediğim gibi vanoslarda kama falan olmadığı için burada işaretimiz ne kadar yerinde de olsa vanosumuz kayık olabilir. Üst eksantrik sentede olmadıktan sonra burada ne kadar sentede olsa da önemli değil yani. Sentemiz bozuk olabilir yani. Şimdi sıkarken anahtarla destekledik. Sıktık. İşlem tamam. Vanosların yağ kapaklarını takıyoruz.
Bunlar contalı. Çok aşırı sıkmaya gerek yok. Daha önce sıkmışlar, bozmuşlar benden önce ama tatlı sıkıyoruz. Herhangi bir sıkıntı olmaz. Şimdi arkadaşlar, dediğim gibi eksantrik, bak eksantrik kitlememiz eksantriğin arkasına girdi lamamız. Burası tam sentede şu anda. Bunlar piyano diyorlar galiba. Bunlar dışa bakacak. İkisi de. Egzoz ve emme. Egzoz vanosumuzun üzerindeki işaret, emme vanosumuzun üzerindeki işaret birbirini karşılayacak. Aşağıdan krankı da gösterelim. Krank dişlisinin ok işaretini biraz kayık. Şunu yerine getireceğiz biraz sonra. Tam eşitleyeceğiz. Alayım ben anahtarı. Görüyoruz. Şu anda ok işareti çizgiyle karşılı. Şimdi artık kayışı takacağız. Her yer sentede. Tamam. Gergiyi bıraktık. Her şey yerinde. Krank işaretimiz de yerinde. İşlem bu. Topluyoruz artık. Aparatı alacağız.
Bunu da aldık. Kapakları takacağız. Triger kapaklarımız da tamam. V kayışı gergi rulmanı. E14 tork lokma yardımıyla sıkıyoruz. V kayışının krank kasnağını takıyoruz. Tamam. V kayışını takacağız.
Gerdirmesin önce. Tamamdır. İşlem bu kadar. Motor kulaklarını. Civataları hepsini takıp tutturup ondan sonra sıkacağız.
Krikomumuzu aldık motorun altından.
Sente ayarından sonra motorun çalışmasını gösteriyoruz.
Videomuz bu kadar. Elimizden geldiğince triger değiştirmeyi, senteyi anlatmaya çalıştık. İzlediğiniz için teşekkür ederiz.